Sen... Ee, ya Allah.
Şeref verdiniz paşam.
Estağfurullah. Var ol, eksik olmayasın Haşim Efendi. Yalnız işittik ki hatununu vebaya kaptırmışsın. Başın sağ ona.
Allah razı olsun paşam.
Al, al, al. Al bunu, öksüzün çoktur bilirim. Onlar için harca. Sadaka değildir efendi ha. Biz elimizdekileri yarenlik yaptıklarımızla birleştirmeyi bildiğimizden büyüğüz. Başka da ihtiyacın olursa hiç çekinme. Hmm. Notaras yemeğini yedi mi?
Bir şey yemedi paşam.
Hmm.
Belli ki aşağıda görünmek istemez.
Peki ya hali nicedir? Neden buraya geldi dersin?
Şey, telaşlı. Ürkek bir de.
Belli ki birini bekler. Neyse, beklediğiyle işimiz yok. Odası nedirdir bu ademin?
Üst kata çıkınca solda. Tarmanın sonundaki odada.
Hmm. Etrafı kolaçan edin. Ardından odaya girip sorguyu hazır hale getirin. Biz Haşim Efendi ile buradayız. İşittiniz değil mi? Tarmanın sonundaki oda. Gürültüsüz olsun ha.
Yaklaşın. Sultanın huzurundasınız. Eğin başınızı.
Halil Paşa aşağıda mıdır? Size sorarım, cevap verin.
Aşağıda. Notarası sorguya hazır etmemizi bekler.
Sultanım ne buyurursunuz?
Aşağı inin. Halil Paşa'ya bir maraza olmadığını değil. Eğer burada olduğumuzu bilir ise sizi kendi bağırsağınızdan asarım.
Gidin.
Sizi burada ağırlamış gibi olduk paşam. İçeriye.
Yok Haşim. Bizi ne kadar az kişi görürse evladır. İyi böyle. Aa, bu kim?
Ortancı oğlum paşam.
Maşallah. Adın ne senin de?
Mehmet.
Aa, güzel isim Mehmet, maşallah. Sultanımızın adını koydun öyle mi?
Büyüğü de Halil.
Değil mi? Ee, Allah, bismillah. Mehmet, su gibi ömrün olsun. Berhudar ol. De, hazır mı?
Hazır paşam.
İyi, siz burada kalın, ben birazdan dönerim. Mehmet, aslanım, ömrün abinin ömründen daha uzun olsun. Bunca, bunca, bunca dam boyunca. Haydi maşallah.
Böyle konuşmamıştık Halil.
Ee, sen de kaçıp gitmeyecektin. Madem yalan söyleyip benden kaçtın, şimdi bedelini ödeyeceksin.
İkimiz de biliyoruz ki kaçtığım için değil, bildiklerim için buradayım.
Yanlış. Bildiklerin benim için bir tehlike değil. Senin sonunu bilmediklerin getirir. Misal siyaseti bilmemen. Hı?
Sen sadrazamsan ben de bir zamanlar megadüktüm. Söyle, bana akıl verecek ne biliyorsun? Veya ben ne bilmiyorum?
<laughs> Megadik Notaras. Ölümün ucundayken bile haddini bilmezsin. Sen oyunu herkesle oynarsın. Herkesle oyun oynanmaz. Daha evvel de dedim. Kurtla oyun kanla biter.
Sen hala Sultan Mehmet'le senin arkandan iş çevirdiğim için benden intikam almak peşindesin.
İntikam mı? Ben sen değilim. İntikam peşinde koşmam ama yanımdakilerde iki şey ararım. Bir sadakat, iki feraset.
Dedim ya, sadakatsizliğimin bedelini ödetiyorsun.
İki şey dedim Lukas Notaras. Sende feraset de yok. Feraset nedir bilir misin? Hı? Hadiselerin iç yüzünü görebilmektir. Senin sonun benim devleti Aliye'nin gerçek sahibi olduğumu göremediğin için gelir.
Gerçek sahibi ha? Sen o kadar kan dökmene rağmen Mehmet'i fetihten bile vazgeçiremedin. Sen sadece hırsları için elini kana bulayan bir zalimsin.
Bir imparatorun katili mi bana kan dökmekten bahseder?
Devleti için imparator öldürmeyi göze alan ben bile bu kadar kibirlenmedim. Söylesene, ne yaptın ki devletin sahibi oldun?
Lukas, sen evlat acısı nedir bilir misin? Hı? Bilmezsin. Sen o acıyı tatmamak için kızını bile kaçırdın. Bense kendi evlatlarımı kendi ellerimle ölüme yolladım.
Kimi?
Evladımı Süleyman'ımı öldürüp nice masum evladımı da birbirine kırdırdım.
Soyluların kanıyla o sefilleri bir mi tutarsın Çandarlı?
Lukas Notaras, evladıma laf edenin dilini keserim. Sana boşuna körsün demem. Öldüre öldüre yönetmeyi unutmuşsun. Kutkanı ha? Sana bir hikaye anlatayım. Anlatayım da dinle. Bundan bir iki sene evvel Mehmet Karaman seferindeyken saraya baskın eylemiştim. Evrenos Bey yetişip Mehmet'in kardeşini öldürmeseydi Sultan Ahmet olacaktı. Öyle olsa ne değişirdi bilir misin? Hiçbir şey. Onu da ben yönetirdim. Farkımız bu işte Notaras. Sen öldürsen de yönetmeyi bilemedin.
Sırf bunu göremediğim için mi beni öldüreceksin Çandarlı?
Bütün bildiklerinle güle güle Notaras.
Başka kimlere kıydın Halil?
Sultan.
Oyun bitti. Gayrı söz de bitti. Ettiklerinin hesabını misliyle vereceksin.